A'raf 56 Kırık Meal. Ve la tufsidu, fesat çıkarmayın nerede? Fil ardı, yeryüzünde. Neden sonra? Ba'de ıslahiha, ıslahından iyi bir hale getirildikten sonra. Ve de'u, dua edin kime? Hü, ona. Ne için? Havfen, korktuğunuz için daha. Ve dama'in, umduğunuz için. İnne rahmetallahi, şüphesiz ki Allah'ın rahmeti nedir? Karibun, çok yakındır kimlere? Minel muhsinin, muhsinlere. Havfen ve dama'in kelimelerinin nasbı hakkında iki görüş vardır. Li eclil havfi ve tama'i takdiriyle mef'ulun min eclihi olabilirler. Zevi havfin ve dama'in yahut haifine, tami'ine takdiriyle hal olabilirler. Karib kelimesi müennesten haber düştüğü halde birkaç nedenle müzekker getirilmiş olabilir. Rahmet kelimesi gufran teviliyle müzekker kabul edilmiş olabilir ki olabilir. Müzekker bir mevsufun sıfatı olup mevsufu hasfedilmiş sıfatı kalmış olabilir. Buna göre takdir inne rahmetallahi şey'ün karib şeklinde olur. Rahmet kelimesi afu veya matar yahut rahm kelimeleriyle tevil edilebilir. Zatu kurbin teviliyle nispet manasında olabilir. Kurbağa sesine denilen nakik, tavşan sesine denilen zagib gibi feil vezninde mastar olabilir ki bu durumda müfret müzekker olması gerekir. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا اِنَّ رَحْمَةَ اللّٰهِ قَرِيبٌ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Allah tarafından peygamberler gönderilip şeriatlar tayin edilerek düzgün hale getirilişinden sonra kafirlik ve zalimlik yaparak yerde fesat çıkarmayın. Amellerinizin kusurundan dolayı reddolunmanızdan korkarak ve fazl-ı keremiyle kabul etmesini umarak ona dua edin. Şüphesiz ki Allah'ın rahmeti ve icabeti dualarını vesaire amellerini güzelce yapan muhsin kimselere çok yakındır.